Geçenlerde Fenerbahçe Beşiktaş maçını sakin sakin izlerken, tabii ki sakin sakin izlemiyorum. Yani bu böyle oluyor tam olarak. Bir şey düşündüm. Takımların otobüsleri var ve otobüsleri gayet şekil ve oldukça güzel. Ve ben de Beşiktaş'ın otobüsünü gayet güzel buluyorum. O zaman ben bunu neden oyunda yapmıyorum ki? Ve işte orada bu videonun fikri ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, olay tamamen bundan ibaret. Fenerbahçe, Galatasaray veya Trabzonsporluysanız maalesef onları yapmayacağım arkadaşlar, ama isterseniz bunların hepsini yapıp birbirleriyle karşılaştırdığım bir video yapabilirim. Neden Beşiktaş? Çünkü Beşiktaşlıyım. Gücüne güç katmaya geldim. Bu arada Fakirden Zengine serimizin bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Aşağıdan bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz ve daha hızlı bir şekilde Fakirden Zengine gelmesini sağlayabilirsiniz. Geçen videoda efsane bir şekilde plakalar yapmıştık arkadaşlar. Hemen sizlere göstereyim eğer izlemediyseniz. Burada görüyorsunuz Samsun plakamız var. Burada İstanbul plakamız var. Burada da Bursa plakamız var. Bu arada hepsini bayağı bir beğenmişsiniz. Teşekkür ederim güzel yorumcuklarınız için arkadaşlar. Ne zamandır günlük görevleri yapmıyoruz. Görüyorsunuz şu an hesapta 100 coin var. Bize daha fazla coin gerekiyor. Benim ilk hedefim açıkçası şu çakarlardan bir tanesini almak. Çünkü çakarlar çok güzel arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki her araçta güzel durmuyorlar ama bazı araçlarda çok güzel durabiliyorlar. Ben öncelikle şuradan bir İstanbul plakasını takmak istiyorum. Vallahi bir sürü plakamız olduğu için istediğim herhangi birini de takabilirim. Görevlerden neler varmış? Tamam, gayet basit görevler arkadaşlar. Bunların üçünü de yaparız. Hemen seri bir şekilde yapalım. Keşke şu görevleri biraz daha güzel yapsalar. Her görev yaptığımızda neredeyse aynı görevleri yapıyoruz. Şimdi transitte bir makas şovu mu yapsak? Gelin bakayım buraya beyler. Şöyle hop senin bir önüne geçeyim. Transit çok hızlı olmadığı için sıkıntısız bir şekilde makaslarımızı atabiliyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli olmuyor ama hop buradan bir makas daha. Şöyle tık alıvereceğiz arkadaşlar. Aa, burada hediye kutusu varmış lan. Bunu da alalım. Artık paraya değil de bizim coin'e ihtiyacımız var. Oğlum gitsene artık lan. Hadi oğlum. Arkadaşlar bu transit niye bu kadar yavaş ya? Hadi lan. Hemen ayarlarımıza giriyoruz. Drift modu açıyoruz. İşinize yarayacak bilgiler part 955. Evet, tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Bunu kaçıncı kere yaptığımı hatırlamıyorum ama şöyle hemen gidelim yapalım. Evet, görevimiz başarılı bir şekilde oldu. Çok basitti. Hop şuradan bir makas. Uy, şuradan bir tane daha. Bir tane daha. İşte bu şekilde aralardan zınk zınk kaçıyorum arkadaşlar. Hop. Aman burada dikkat. Benzin doldurma görevimiz de var. Onu da hemen yapalım. Şu şekilde gayet güzel. Evet, transiti fullledik. Şöyle bir bakayım görevlere. Oğlum sesime ne oluyor? Lan robota dönüyorum.
Evet, yarısı neredeyse oldu arkadaşlar. Şimdi bir diğer arabalara bakacağım. Eğer orada da benzine ihtiyacı varsa onları da hemen bir halledelim hızlı bir şekilde. Evet, bunun da benzine ihtiyacı varmış. Hemen gidip bir fulletelim arkadaşlar. Bu arada bizim PTT Kargo Transit'imizi yan hesaba aktarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Satmak istemiyorum. Para ihtiyacımız zaten şu anlık yok. Evet, buna da tamamen doldurduk. Bakalım görevimiz bitmiş mi? Bakıyorum. Hayır. 97'de kalmış. Son olarak bu aracımıza da benzin dolduralım ve artık görevi bitirelim arkadaşlar. Hatta bu kadar dolması bile bunun için yeterlidir. Bakayım şöyle. Evet. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum görevler değişmiş. Daha demin benzin doldurma görevi vardı. Arkadaşlar ben niye bu kadar şanssızım bu hayatta ya? Yeter artık ya. Görevlerin değişeceği zamana bak ya. Görevler değişmemiş. Allah'ım sen bu car parkingde bug olmamayın nasip et ya Rabbim. Bize coin'imizi de vermedi arkadaşlar. Görevi de tamamladık. Yani yapacak bir şey yok. O zaman artık Beşiktaş takım otobüsü arabamızı yapmaya başlayalım. Beşiktaş otobüsü diyeceğim bundan sonra. Gücüne güç katmaya geldik. Faruk bak.
Heh,
Ha şimdi ben Beşiktaş takım otobüsü yapacağım. Sana o yüzden PTT'yi vereceğim.
evet.
Sonra geri alacağım ilerleyen zamanlarda. Belki sende de kalabilir, bilmiyorum. Tamam mı?
Abi sen onu unutursun 2 güne, sıkıntı yok.
Faruk, Beşiktaş takım otobüsü yapacağım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Valla onu bana ver abi yapınca.
Faruk, şu an kameraya bir şey yapıyorum bak. Şifreyi tahmin et Faruk.
Abi şifreyi tahmin ediyorum. 55.
Yanlış. Sen...
Şaka yaptım. 31.
Evet arkadaşlar, şimdi Faruk'a vereceğim aracı. İnşallah sahip çıkar. 2 gün sonra bir bakıyorum bir kıza satmış arabayı. Yani Faruk'tan beklerim öyle şeyler. Kaç liraya sana satacağımı bil, sana 5 lira vereceğim.
31.
Yanlış, bilemedim.
Ya ne alaka, neydi?
31 31'de.
Ya abi git ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Erkekler arasında max sohbet. Ne güzel drift tutuyorsun lan sen öyle.
Bak işte eski driftçilerden kim kaldı?
PTT kargo. Oğlum duman oldu.
PTT kargo.
<coughs> Evet arkadaşlar, tüm işlemleri hallettik. Hemen şuradan transitimizi alıp artık Beşiktaş otobüsümüzü yapmaya başlayabiliriz. En önemli şey tabii ki Beşiktaş'ın logosu arkadaşlar. Logo çok önemli. Öncelikle siyah yapacağız tabii ki arabayı. Evet, simsiyahımızı yaptık. Bu arada herkes tuttuğu takımı kesinlikle yorumlara yazacaktır. Siz de geri kalmayın. Yazın. Lütfen kavga etmeyin bunun için yorumlarda. Teşekkür ediyorum. Bu arada otobüsümüz genel olarak Mercedes'miş arkadaşlar. Bir sürü Beşiktaş otobüsü var bu arada. Hangisini yapacağımı bilmiyorum. Belki şu şampiyon Beşiktaş'ı yapabilirim. Belki sadece Beşiktaş olanı yapabilirim. Bence bu çok güzel. Bunu yapacağım. Arkadaşlar size şöyle bir görev vermek istiyorum artık. Ben şimdi Beşiktaş'ın takım otobüsünü yapıyorum. Siz de kendi tuttuğunuz takımın takım otobüsünü yapın. Fotoğrafını çekin ve Discord sunucumuzda otobüsünü at kanalına otobüsünüzü atın. Bir dahaki videoda hepsini inceleyip en güzelini seçeceğim. Artık her videoda böyle bir şey yapmak istiyorum. Sizlerin çizimlerini de merak ediyorum.
Aranızdan elbet çok güzel işler çıkaracaklar vardır. Şimdi buraya Beşiktaş yazacağız ama çok zor olacak. Çünkü düzgün bir şekilde font yok. Keşke buraya düzgün bir font gelseydi arkadaşlar. Şöyle bakıyorum en uygun hangisi var diye. Ya bir bu var ama bu da çok güzel değil. Arkadaşlar mecbur Godfather'dan yapacağız. En güzel bu yani. Bu da o kadar da iyi değil. Tek tek ellerimle Beşiktaş yazısını düzgün bir şekilde yazmaya çalışacağım. Bana kolay gelsin diyorum. Size de iyi seyirler diyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda güzel bir Beşiktaş yazımız oldu. Bazılarını kendim yaptım, gördünüz zaten. Bazılarını da direkt bu Godfather'ın fontundan arakladım. Bu şekilde bir Beşiktaş fontumuz oldu. Gayet güzel oldu bence. Otobüsün üzerindeki biraz daha kalın ama maalesef benimkiler biraz ince oldu arkadaşlar. O kadar da olacak. Sonuçta o otobüs, bu da transit. Yapacak bir şey yok. Şimdi kopyalayıp bunu güzel bir yere koyacağım. Evet, tam olarak buraya koymak istiyorum aslında ama şu sağ tarafa Beşiktaş logosunu yapacağım. En çok uğraştıracak şey o tabii ki beni. O yüzden şimdilik buraya bu şekilde koyuyorum. Hatta bunu kopyalayacağım. Bir de tabii ki diğer tarafa yapacağız. Şöyle dön bakalım. Evet, tam olarak buraya koydum mu iş bitmiştir. Artık o Beşiktaş logosunu yapma zamanı geldi. Vallahi ben biraz fazla zorlanacakmışım gibi hissediyorum ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler. Evet arkadaşlar, yaptığım en güzel şey olabilir. Gerçekten çok uğraştırdı ama karşınızda Beşiktaş logosu. Valla her ayrıntısına kadar yapmaya çalıştım ve sonucunda böyle bir şey çıktı. Acayip memnunum. Görüyorsunuz bir sürü sticker yapıştırdım sırf bu Beşiktaş logosu için. Şimdi bunu biraz daha büyüteceğim ve ondan sonra tam olarak yerleştireceğim. Sadece beğenmediğim tek bir kısım var. Ortadaki Türk bayrağı kısmı. Onu yapması gerçekten çok zordu. Şeklini çıkartmak çok zor özellikle arkadaşlar. Bu şekli çıkartmak. Kesinlikle denemeyin diyorum ben. Ama deneyecekseniz de dediğim gibi Discord'da fotoğrafınızı atabilirsiniz. Evet, hepsini kopyaladım. Artık büyütüyorum arkadaşlar. Büyütünce hataları çok daha belli olmaya başladı. O yüzden uzaktan bakacağız. Çaktırmayın arkadaşlar. Evet, tam olarak buraya, hatta biraz daha küçültelim. Tam olarak bu köşeye bunu bu şekilde koyacağım. Yapıştırıp bir de bu tarafa da yapacağız aynısını. Şöyle koyalım hemen. Evet, tam olarak da buraya da koyduk.
Son olarak bir de arkasına da koymam lazım ama bu sefer küçük olacak bayağı bir. Onu da tam olarak buraya koyduk mu her şey tamam. Evet, üstündeki hataları da giderdik. Şu Beşiktaş yazısını da düzeltmem gerekiyor. Hemen diğer tarafı da düzenleyeyim ben. Evet, yazıları da hallettik arkadaşlar bu şekilde. Oğlum harbi bayağı bir kaliteli oldu. Şimdi arka kısmını yapacağız. Buraya şimdi bir tane plaka gerekiyor öncelikle ama bizim plakamız var mıydı? Onu bile hatırlamıyorum. Bizim düz plakamız bile yok. Hemen bir tane yapalım. Çok seriden etrafını hemen siyah yapıyorum. Geç hocam oraya. Tamamdır. Hemen şuraya mavisini alıyorum. Şuraya TR yazısı. Buraya da 20 HA 2004. Evet, bu şekilde kolay bir plaka yaptık. Plakasız olmaz zaten aracımız. Şöyle bir bakmanızı istiyorum. Gayet güzel. Bunun üstüne bir tane Mercedes logosu yapmamız lazım. Hemen yapalım. Tam üstüne yapacağız arkadaşlar. Gerçekte de böyle. Şöyle tam olarak buraya yaparsak güzel durur. Üçgenlerimizi alalım. Şöyle koyalım. Evet. Çok uğraşılmış değil ama güzel bir Mercedes logosu yapalım şuraya. Bir tanesini buraya. Bir tanesini de şuraya yaptık mı? Evet, çok kolay bir şekilde Mercedes logomuzu da yaptık. Yukarıya da Mercedes-Benz yazacağız. Tamamdır. Bu kadar. Gayet de güzel oldu bu arada. Altına da böyle olmayan bir şey yazacağım. Dolu olsun diye Şampiyon Beşiktaş yazacağım. Tam şöyle aşağıya koyalım. Evet, oldu. Gayet de güzel oldu. Önüne de Beşiktaş JK yazacağız şu şekilde. Bayağı ufak olacak. Şöyle minim. Aynen öyle. Gayet güzel oldu. Hatta olmasa bile olur bu arada. Camları da full siyah yaptık. Oğlum çok güzel oldu lan. Harbi diyorum çok güzel oldu. Şuraya sponsoru Beko'nun ismini de yazalım. Beko. Aynen. Şuraya minik bir şekilde koyalım. Bir de çizgisi oluyor şu şekilde Beko'nun. Evet, Beko'yu yaptık. Bir de yanına Adidas'ı da yapalım. Evet, Adidas'ı da bu şekilde yaptım. Gayet güzel oldu. Ve evet, karşınızda Beşiktaş takım otobüsü arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok güzel oldu. 10 üzerinden 10 puanı hak ettiğini düşünüyorum. Siz de puanınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yaptığım en iyi arabalardan bir tanesi. Elime koluma sağlık diyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen taraftar olarak yorumlamayın bunu. Galatasaraylıysanız da güzel diyebilirsiniz, yani sorun yok. Sadece buradaki yaptığım çizime bakın ve ondan sonra yorumunuzu yapın. Evet, Beşiktaş bu şekildeydi. Diğer takımları da istiyorsanız bir beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın istediğiniz takımı. O zaman artık videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.